Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok şahane ve hiçbir yerde görmediğiniz bir model paylaşacağım. E, modelin tasarımı Gamze'nin Renkli Dünyası'na ait. Bunu bekleyenler çok varmış arkadaşlar. Çünkü beş bin e, kaydet almış şu anda Instagram'da. Gerçekten çok farklı. Ben ilk defa gördüm. Arkadaşımızın tasarımı. E, çok güzel olmuş. Çok değişik ve sallantılı model isteyenler, arayanlar bu modeli mutlaka yapmalı bence. Hem de çok kolay arkadaşlar açıkçası. Şöyle ben üç renkten yapacağım bu modeli. E, alt kısmını arkadaşımız yüz on sekiz leylak yüz on sekiz numara kullandım ben. O da yeşil yapmıştı. Üst kısmını altın başak yirmi bir. Diğer ipimin rengi şöyle alalım. yüz kırk beş altın başak arkadaşlar. Kenara alarak başlayalım. Tığım yirmi, yirmi iki numara. Şöyle bakabilirsiniz. Hemen başlayacağım. Ee, görünce zaten anlayacaksınız. Modeli çok kolay yapımı ama e, püf noktaları var arkadaşlar. Bu modelin gerçekten e, on dakikayı geçmiştir bu modeli. E, yapım aşımına, aşamına, e, aşımına başladım. Pardon arkadaşlar. Yapımını e, ben kendim yaparken, modelini çıkartırken gerçekten çok zorlandım. Bu modelde mi zorlandım diyeceksiniz ama gerçekten zorlandım. Çünkü iki farklı türde yapılıyor. E, ve nasıl söylesem sizlere, zaten modeli görünce anlayacaksınız arkadaşlar ki e, model çok kolay ama bir e, nebze şöyle gördüğünüz zaman çok karışık duruyor. Şöyle hemen başlayalım. O zaman anlatacağım zaten. Şöyle ilk önce tığ battı yaparak başlıyorum. dört tane tığ battı yapacağım, iki zincirli. Tığ battımı iki zincirle yaptım ben alt kısmını. Tekrar üst kısmını yaparken şurada dört tane aralarda tığ battı yapacağım. Şöyle iki zincir çekiyorum, araya battım arkadaşlar. dört tane tığ battı yapmış oldum. Şimdi nasıl yapıyorum? Bir zincir çektim. Şöyle örümceğimi uzattım. Biraz uzun çekin arkadaşlar örümceğinizi yaparken. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çektim. Tekrardan aynı büyüklükte şöyle bir tane daha örümcek yaptım ve bir sonrakine tekrar batıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar aynı büyüklükte bir tane daha örümcek yaptım. Bunu da bir sonrakine giriyorum şöyle batarak. üç tane yaptım. iki zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. iki zincir çektim. Bir sonrakine battım. iki zincir çektim. Bir sonrakine battım. iki zincir çekip bir sonrakine batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane tığ battı yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Tekrardan örümcek yapıyorum. Şöyle büyük. Bir sonrakine girdim. Bir zincir çektim. Aynı büyüklükte yine tekrardan bir tane daha örümcek yaptım.
Bu şekilde bir zincir çektim. Tekrardan örümcek yapıyorum. İsterseniz zincir çekmeyin aralarda. Size kalmış o kısım. iki zincir çekiyorum. Batıyorum. iki zincir çekiyorum. Batıyorum. iki zincir çekiyorum. Batıyorum. iki zincir çekiyorum. Batıyorum arkadaşlar. dört tane tığ battı yaptım. Bakın şöyle bakabilirsiniz zaten şu şekilde yaptım. Şimdi rengimi alıyorum. Mavi rengini alacağım. Ee, aslında sıkıntı olan kısım bu üst kısmı arkadaşlar. Alt kısmı örümcek gidiyor. Orası çok basit. Ama e, üst kısma gelince aynı şeyi söyleyemem. Çünkü gerçekten yaparken ben bunu çok zorlandım. Neden? Çünkü iki farklı yapımım var. E, tek bir türden yaparsanız, benim anladığım kadarıyla e, tek bir türden yaparsanız, yani e, değişik türden yaptığınız zaman, yani benim yaptığım yöntemden değil de farklı yönden yaptığınız zaman modelin tamamen hani e, farklı bir oyadan ibaret olduğunu göreceksiniz zaten. Şöyle bakın. Şimdi bu kısmı böyle alıyorum. Ama sizler bu modeli bu şekilde değil de şöyle şuradan doğru başlarsanız model tamamen değişiyor arkadaşlar. Anlatmak istediğim şey buydu. Anlatamadım bir türlü. Ee, şöyle şu şekilde alacaksınız ilk başta. Şöyle batıyorsunuz. Bakın bunu battıktan sonra örümceğimi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. Şimdi ikinci yerdeki ilmek bu tarafa geçecek. Yani nasıl? Arkadan şöyle arkadaki bakın orta kısma geçiyorum. Şuradaki ilmeği alıp bunu sabitliyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Bakın şöyle oldu. Göreceksiniz zaten. Şu şekilde oldu. Çapraz durdu. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı şekilde batıyorum. Şimdi düz bir şekilde batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar düz bir şekilde batıyorum. Bakın üç tane yaptım. Şimdi bu iki tane ilmeği şöyle üstünden, iki ilmeğin üstünden bir tane sık iğne yaptım. iki zincir çektim. Bakın diğer tarafa geçerken en üst ilmeğin bir tanesini çekiyorum. Şöyle çektim. Şu şekilde dümdüz bir şekilde sık iğne ile battım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, beş. beş zincir çektikten sonra tekrar arka kısımdan, tığımın arka kısmından şuradaki ilk ilmeğimi şu şekilde ilk ilmeğimin içine batıyorum. Çapraz durdu bakın. İkinci ilmek üstte gözüküyor yani. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın düz bir şekilde batıyorum. Yakın çekim yapacağım arkadaşlar. Bu kısmı hani e, dillendiremesem de böyle görüntü olarak da yapın diye istiyorum. O yüzden yakın çekimi alıp o şekilde batacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Şu şekilde düz bir şekilde aldım. Şimdi bakın çapraz duran ilmeği düz bir şekilde, düz bir şekilde diyorum pardon. İki ilmeğin şöyle iç kısmından geçirip şu şekilde sık iğnemi yapıyorum. İki zincir çektim. Tekrar düz bir şekilde alıyorum bakın. Yavaş yapıyorum. Şöyle sık iğnemi yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bakın düz bir şekilde aldığım ilmeği tığımı arka kısımdan ilk ilmeğimin içine şöyle sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı ilmeğe bakın tekrardan beş zincirimi sabitledim. bir, iki, dört, beş. Tekrar aynı yere sabitledim. Şimdi iki ilmeğin tam orta kısmından şöyle sık iğne yapıyorum. İşlem tamam arkadaşlar, bu şekilde. İpimi kopartıyorum burada. Tekrar bir tane daha anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten bazen hani e, kelime telaffuzlarım olabiliyor, anlamayabilirsiniz ama yakın çekimini görmenizi istiyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın duruşu şöyle. Şimdi hemen diğer rengime geçelim. Onu da anlatacağım. Aynı şekilde zaten ama tekrardan anlatmak istiyorum anlamayan arkadaşlarımız için. Gerçekten biraz e, problemli bir model diyebilirim size. Ben yaparken e, çok kafam karıştı bu modelde. Bakın duruşu bu şekilde. Dediğim gibi benim yaptığım, ilk yaptığım işlem bu düz bir şekilde aldığımda, ama yaparken şöyle çapraz bir şekilde sakın ama sakın başlamayın. Modeliniz çok farklı yere gidiyor ve modeliniz bu şekilde durmuyor arkadaşlar. Hani ben söyleyeyim, e, püf noktalarından bir tanesi, ilk başta ilmeklerinizi alırken bir tane sık iğne olarak düz bir şekilde başlayacaksınız. Şöyle sık iğne olarak batıyorum bakın düzken. Böyle başladım. Şimdi beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, beş. beş zincir çektim. Şimdi e, şu ipimi kopartayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü görmenizi istiyorum. Yavaş yapmak istiyorum bu modelde. Gerçekten çok e, değişik bir model. Şöyle bakın. Arka kısımdan girdiğim ilk ilmeğimin içine beş zincirimi sık iğne olarak şöyle tutuyorum ki kaçmasın arkadaşlar. Bakın buraya hemen Pırpırımı sabitledim. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yere sabitledim. Bakın üç tane. Şimdi şurada ipim var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tam orta kısımdan şöyle iki ilmeği birden şu şekilde sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaptıktan sonra iki zincir ve diğer taraftan ilmeğimi düz bir şekilde alıyorum. Sık iğne yaparak bakın şu anda düz aldım. Tekrardan aynı işleme döndüm. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Bakın şimdi arka kısımdan, bakın arkadan alıyorum tığımı. İlk ilmeğimi çekiyorum. Şöyle ilk ilmeğimin içine sık iğnemi yaptım. beş zincir çekiyorum. Tekrardan aynı ilmeğe, yani ilk ilmeğime pırpırlarımı yapıyorum. üç, dört, beş. üç tane pırpırımı yaptıktan sonra tam orta kısımdan bakın. İki ilmeğimin tam orta kısmından şöyle tutup bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle çekiyorsunuz, işleminiz tamamlanıyor. iki zincir çekiyorum. Tekrardan düz bir şekilde ilmeğimi alıyorum. Tekrar şu şekilde, pardon, beş zincir çekiyorum. Arka kısımdan doğru pırpırımı sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere şöyle tam orta kısmından sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. İpimi kopartıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz büyük oldu. Kusura bakmayın o yüzden. E, modeli yaptığınızda modeliniz bu şekilde duracak. Şöyle kopartalım biraz daha. Bakın modeliniz bu şekilde duracak. E, hiç problem değil arkadaşlar. Ben ütüledim. Bakın şöyle ütülenmişi de bu şekilde duruyor. E, sallantılı, sallantılı bir model zaten. Şöyle ütüyü bastırdığınız zaman böyle duruyor modeliniz. Şöyle bakın. Sallantılı bir model olduğu için ilmekler ince ince, yani daralmış şekilde duruyor arkadaşlar. Üstüne yaptığımız o sık iğne biraz ilmekleri daraltıyor. Yani geniş geniş durmasını önlüyor. Ben şurada fazla e, örümcekler arası e, şeyi koymamışım. Aralıklı yapmamışım. Yani her tığ battı arasına batmadığım için bu sıkıntı oldu. Ama her tığ battı arasına battığınız zaman aynı benim yaptığım yöntemi yaptığınız zaman bu şekilde duruyor arkadaşlar. Çok da güzel oluyor bence. Ee, dediğim gibi sallantılı model sevenler bunu mutlaka yapmalı. Hem çok kolay yapımı hem de çok basit arkadaşlar. Çok çabuk da yapılabilen bir model bence. Bir akşamda yapılır mı? Bence yapılır. Gerçekten çok kolay yapımı.
Umarım arkadaşlar sizlere bu modeli anlatabilmişimdir. Gerçekten hani ben yaparken e, çok sıkıntı e, çektim bu modeli yaparken. Anlamakta açıkçası zorluk çektim diyebilirim. E, çok karışık geldi ilk başta. Sonradan anladım. O püf noktasını buldum ama e, sizlere de anlatayım, anlatmak istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Hatalarım varsa şimdiden kusura bakmayın. Kelime telaffuzlarım olduysa da şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.